Kamuda tasarruf dönemi başladı. Tasarruf paketinin detaylarını Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıkladı. Alınan tedbirler şu şekilde. 3 yıl süreyle yeni araç alımı ve kiralaması yapılmayacak. Bütçe dışı kaynaklardan taşıt kullanımı izne tabi olacak ve kanunla izin verilenler hariç yabancı menşeli araç kullanımı yasaklanacak. Mevcut kiralık taşıt sözleşmelerinin yenilenmesi izne tabi olacak. İhtiyaç fazlası ve ekonomik ömrünü tamamlamış araçlar tasfiye edilecek. Savunma ve güvenlik hariç kamuda personel servisi hizmeti toplu taşımanın olduğu yerlerde kaldırılacak. Deprem riski hariç yeni bina alımı ve yapımı 3 yıl süreyle durdurulacak. Kamu yerleşkeleri için getirilen kişi başına metrekare standartı uygulanacak. Yeni bina kiralanmayacak ve mevcut kiralar bir takvimle sonlandırılacak. Afet ve güvenlik hariç yeni lojman ve sosyal tesis alımı veya yapımı süresiz olarak yasaklanacak. Lojman kiraları ve sosyal tesis ücretleri rayiç bedel dikkate alınarak gözden geçirilecek. Kamuda yeni personel istihdamı 3 yıl boyunca emekli olanlarla sınırlandırılacak. Toplam açıktan atama izin sayıları bütçe kanununda belirlenecek. Destek personeli sayısı zaman içinde belirli program dahilinde azaltılacak. Kamuda esnek ve uzaktan çalışma modeli geliştirilecek. Kamuda çalışanlar için yönetim kurulu ücretlerine tavan sınırı getirilecek. İdari genişleme sınırlandırılacak. Tüm taşra teşkilatının etkinlik esasıyla gözden geçirilecek. Sokak ve cadde ışıklandırmalarında LED dönüşüm hızlandırılacak. Kamu bina ve tesislerinde enerji verimliliğini arttıran uygulamalar geliştirilecek ve yenilenebilir enerji kaynakları kullanılacak. Ekonomik değeri olan atıklar bedeli karşılığında her yıl değerlendirilecek. E-yazışma sistemine geçiş tamamlanacak. Tebligatlarda elektronik tebligat sistemi kullanılacak. Kurumsal arşivler elektronik ortama taşınacak. Yayın, rapor ve benzeri tanıtım amaçlı doküman basımı yasaklanacak. Temsil ve tanıtma ödeneklerinde 2024 yılında %25 kesinti yapılacak. Uluslararası toplantılar ve milli bayramlar hariç gezi, kokteyl, yemek ve benzeri faaliyetler düzenlenmeyecek. Ajanda, takvim, plaket, eşantiyon türü hediyelerin verilmesi yasaklanacak. Zorunlu haller hariç demirbaş alımları 3 yıl süreyle durdurulacak. Maaşın üst sınırını geçenlerin ücreti devletin kasasına girecek. Peki sizler yeni tasarruf paketini nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyoruz.